Şimdi kimin köpeği var?
Sude'nin.
Sude köpekle mi geldi?
Evet, kucağında köpekle geldi.
Kime getirdi?
Tuna istemişti. Bir güçlü kapıyı açtı. Ödüm patladı.
Senin.
Evet.
Korktun mu?
Sonra korktum da Tuna'ya bir şey söyledim.
Ha?
Dur Tuna ya, ne yapıyorsun bana?
Öyle mi dedin?
Evet.
Senin üstüne mi getirdi köpeği?
Evet. Çağatay bir aldı köpeği kucağına. Bir de oğulları vardı. Oğlu vardı.
Hmm.
Sen, evet Doğukan.
Doğukan.
Sen hatırlıyor musun onu?
Evet bilirim. Doğukan beni çok sever.
Doldurma. Ama ben ağlamıştım.
Neden?
Doğukan'dan korktum çünkü.
Neden?
Çünkü korktum.
O çok tatlı bir abi ama.
Ama ben korkuyorum.
O hiçbir şey yapamaz sana.
Bir de annem vardı.
Öyle mi? E küçük köpek evin içinde mi gezdi?
Annemi de. Evet.
Aa, olmaz öyle.
Balkonda gezdi.
Olmaz öyle.
Patileriyle.
Ama bahçeniz olması lazım onun için deseydin. Anneannemgilin evi gibi bir eviniz olması lazım ki o anca orada gezebilir değil mi?
Evet, köpekler şeyde yaşar, dışarıda yaşar. Yani hiçbir yerde yaşamaz. Sadece kapıda beklerler köpekler.
Evet. İçeride olur mu hiç? Bir de misafirliğe getirilir mi?
Ne? Hayır, Tuna istemişti, getirdik. Ne yapalım?
Ha.
Tuna istemişti canım. Tuna dedi ki bana, arkadaşım bunu eve alalım mı? Ben hayatta alamam kardeşim dedim. <laughs>
Öyle mi?
O da tamam o zaman dedi. Eve alacağım ben onu. O benim köpeğim dedi.
Tuna dokunabiliyor mu?
Dokunabiliyor.
Yeliz dokunabiliyor mu? Yeliz korkar.
Tuna da birazcık korkuyor.
Çağatay
Çağatay bir güçlü aldı kucağına.
bir güçlü.
Minnacık bir şey.
Çağatay korkmuyor mu hiç?
Korkmuyor.
Aa.
Seviyor. Bir de uyuttu. Sütünü verdi, memesini verdi, uyudu.
Köpek.
Böyle minnacık bir şey.
Allah Allah.
<laughs>
Adı neymiş?
Anne adı neymiş?
Mike.
Mike.
Aa.
Mike.
Ne kadar tuhaf.
Ablasının adı da Sude.
Öyle mi? Sude'nin bir de kardeşi var.
Adı ne?
Doğukan.
Ne?
Doğukan.
Evet.
Dodi.
Hayır. Hayır.
Dodo, Dodo.
Doğukan.
Evet. Babası ne diyor biliyor musun ona?
Doğukan. Ne diyor?
Dodo.
Neden diyor?
Öyle kısa söylüyor.
Dodo, Dodo diyor. Adı Doğukan ya.
Hı.
Dodo, Dodo diyor babası.
Babasının adı ne?
Hakan. Olur mu?
Hayır, Hakan değil.
Ne?
Çocuğun adı Hakan.
Çocuğu Doğukan.
Evet.
Babası Hakan. Ablası?
Sude.
Annesi?
Sen söyle anne.
Aysun.
Aysun. Sen de Aysun'u tanıyorsun ya.
Tanıyorum ya.
Ben tanımıyorum. Aysun kim? Aysun kim baba?
Sude'nin annesi. Sude abla var ya.
Hani köpek gezdiriyor dedi Çağatay. Bir ödüm patladı. Var ya anlatamam.
Allah Allah. Allah Allah.
Bunların hepsini defterine yaz.
Neden?
Çünkü ben onlardan korkuyorum.
Defterime niye yazayım?
Getirmeyeyim. Şöyle kalemle yaz. Getirmeyin yaz.
Hmm.
Bir de isminleri var. Baba elini içine sokma. Bak hep pilav oldu ellerin.
Ay pardon.
Hep pilav oldu.
Sen yemedin ama yemeğini. Ne? O zaman parka Elif gidebilir.
Annem nasıl sallansın sıcaktan? Ayakta mı sallanacak?
Annen sığabilir ki. Sığamaz mı?
Annem çok büyük. Sen de büyüksün. Siz ayakta durabilirsiniz.